Düne nazaran biraz daha yoğunluk azalmış. Ama sabahın erken saatlerinden itibaren vatandaşlar burada form alıp dolduruyor. Yani on sekiz yirmi beş yaş arası gençler. Bir tane form da ben alayım ya.
Ne yapacaksın? İşe mi gireceksin? Mustafa.
Kolay gelsin.
Tamam.
Hayırlı işler. <laughs> Erdemir muhtemelen dünkü yoğunluğun bir daha olmaması için, bir de pandemi süreci olduğu için e, formları kapıdan dağıtıyorlar. Formları, formları kapıdan dağıtıyorlar. Daha sonra formların doldurulup Erdemir Koruma Müdürlüğü'ne teslimini istiyorlar. Bugün birkaç kişiyle görüştük. Ee, Erdemir'de daha önce yöneticilik yapmış isimler. Kurumsal olarak ilk defa böyle bir işçi alımı yapıldığını ifade ettiler. İnşallah Erdemir, e, Ereğli'nin insanını, bu bölgenin insanını, bu, bu bölgenin umut bekleyen insanını e, bir nebze olsun sırtını döner de, yüzünü döner de işsizlerin de umudu olur. Çünkü işini bırakıp gelenler var. Normal mesaisine gitmeyen, izin alıp burada gelip iş başvurusu yapanlar var. Herkesin bir umudu. Allah yardımcıları olsun.
Arkadaşlar formlarını dolduran iş yerine biten ayrılsın, kalabalık olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tekrar tekrar ikaz ediyorum. Sosyal mesafe kurallarına uyalım. Birbirimize yakın durmayalım. Ayrıca işi biten bütün arkadaşlar ayrılsın buradan arkadaşlar. İşi biten boşuna beklemesin.
Yani bu iş başvuru formuna bakıldığında kişinin e, adı soyadı, kişisel bilgileri, eğitim durumu, yabancı bilgileri, katıldığı eğitim seminerleri, sertifikaları ibraz edilmek üzere, bilgisayar bilgileri, kullandığı bilgisayar donanım soruluyor. Sağlık durumunda da herhangi bir sağlık probleminiz olup olmadığı, geçirdiği önemli bir hastalık bulunup bulunmadığı, ameliyat, iş kazası var mı yok mu, engelli ise mahiyeti ve derecesi, e, sabıka durumu da soruluyor formda. E, Yine iş deneyimleri, en son çalıştığınız iş yerlerinin kuruluş adı, görevi, çalıştığı tarih, ayrılma nedeni, üye olduğunuz dernek ve kuruluşlar, ehliyetiniz olup olmadığı, seyahat edebilip etmeyeceğiniz, talep ettiğiniz güven nedir, işe başlamanız için uygun tarihi belirtiniz yazmış. Yani iş verdiği işe başlama tarihini de söylüyor. O da ilginç. Talep ettiğiniz ücret. OYAK'ta, OYAK grup şirketlerinde Erdemir'de çalışan tanıdıklarınız varsa isimleri nelerdir? Birinci derece akrabalar dahil. Daha önce OYAK'a, OYAK grup şirketlerine, Erdemir'e iş için başvurdunuz mu? Cevabınız evet ise şirket pozisyon görüşme tarihi ve süreç sonucu hakkında bilgi veriniz. Yani şu anda kapıdan ee, umutla iş bekleyen <coughs> bu bölgenin insanı formlarını alıyor ve buradan uzaklaşıyor. Formlarını dolduktan sonra da tekrar güvenlik buraya gelip teslim ediyor.
Az önceki verdiği plakanın formunun görevi yapılmış efendim, tamam.
Form bu şekilde.
Gençler bakın oyalanmayın hadi.
Boş başvurularını yapanlar da gelerek güvenlik Erdemir Koruma Amirliği'ne başvurularını teslim ediyor.
Gençler bir arada durmayın.
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden bir trafik ekibi de burada. Vatandaşları sosyal mesafe konusunda anonslarla uyarıyor.
Ayım arada.
Yani insanlar saat dörtte dört buçukta gelip burada bekleyen varmış. Ee, sonuçta Erdemir gibi bir firmada herkes çalışıp evine ekmek götürmek ister. İnşallah bunun, bu konuda da Erdemir ilk kez kurumsal olarak böyle bir şey yapıyormuş ama inşallah bu bölgedeki gençlerin de umudu olur. Yani söylenecek çok şey var da bazen pandemi koşulları nedeniyle dün inanılmaz bir yoğunluk oluşmuştu. Bugün bu yoğunluğun önüne geçebilmek için ee, Erdemir ana kapının önünden başvuru formları dağıtıldı. Dağıtılan başvuru formlarını dolduranlar alandan önce uzaklaştırılıyor. Başvuru formu alanlar alandan uzaklaşıyor. Çünkü arkalı önlü yoğun bir soru sorulan iş başvuru formu var.
Arkadaşlar, sosyal mesafe kurallarına riayet edelim.
Polis de şu anda anons ediyor.
Birbirimize fazla yaklaşmayalım arkadaşlar. İşlerini, formlarını teslim edenler, dolduranlar kalabalık yapmadan uzaklaşalım. İşlerini tamamlayan, bitiren arkadaşlar lütfen ayrılalım buradan.
İnşallah Erdemir sayı vermedi ama ee, gençlerin umudu olur.
Yeni istihdam alanları açar. İnsanlar ekmek yer. Sadece Erdemir olarak bakmamak lazım. Ereğli'de birçok organize sanayi bölgesi var. Tersaneler bölgesi vardı. Ee, altı yedi bin civarında işçinin çalıştığı. Buralarda da bu bölgenin insanı, bu bölgenin çocuğu, bu bölgenin evladı çalışıyordu, ekmek yiyordu. Sonra ekonomik krize falan kapandı. İnşallah tekrar yeniden oradaki engeller bizim mikrofon alıp e, nutuk atmasını çok seven siyasilerimiz var bizim il ve ilçelerde. E, fotoğraf vermek için birbirleriyle yarışanlar var. Umarım bu konuda Ankara'lardan gelmezler de. Başta tersaneler bölgesi olmak üzere Kandil'deki kömür ocakları olsun, organize sanayi bölgesi olsun. Bırakın onları daha yeni yatırım, yeni istihdam alanları oluşturmak için çaba yapsınlar ki bu insanlar bu kadar buralarda beklemesinler. Bir de aynı şekilde bu Erdemir içerisinde yıllardır e, kirini, pasını, mesaisini harcayan, e, kadroya geçme hakkı elde etmiş ancak geçemeyen, sıra bekleyen, oypalı çalışanlar da var. Onlara da daha öncesinden konularla ilgili sözler verilmişti. İnşallah oradaki çalışan insanlar da verilen sözler tutulur. Çünkü onlar da yıllardır çalışıyorlar. Çoktan hak ettiler. Bu insanlara da haksızlık yapılmaması lazım. Bu haksızlığın önüne de Erdemir'in geçmesi lazım. Gerek sendikanın gerek Erdemir'in ortak bir masa etrafında toplanarak bu oypalıların sorununu bir an önce çözüme kavuşturmalı.
Eğer burada beklersin. Şey yok mu? Akbal yok mu? Akbal.